Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birin dört Aralık iki bin yirmi dörtte sona erecek olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. DeLonghi Eco Icon Espresso makinesi on üç bin lira. Xiaomi Smart Air hava temizleyici altı bin lira. Brother mekanik dikiş makinesi beş bin beş yüz lira. Philips'ten ıslak kuru şarjlı dikey süpürge on iki bin dokuz yüz lira. Philips Azur yedi bin beş yüz serisi buharlı ütü iki bin sekiz yüz lira. Aox demle glass paslanmaz çay makinesi bin üç yüz lira. Şarjlı erkek bakım seti üç yüz kırk dokuz lira. Aox Rapid Tost makinesi üç yüz lira. Aox Vacuumix şarjlı el süpürgesi altı yüz lira. Remington Smooth Silky epilatör bin lira. Korkmaz Elektra el mikseri bin yüz lira. Philips beş bin serisi Türk kahvesi makinesi bin beş yüz lira. Hoover dokuz kilogramlık çamaşır makinesi on üç bin lira. Samsung çift kapılı No Frost buzdolabı yirmi iki bin lira. Newton beyaz cam ankastre set yedi bin beş yüz lira. Hoover beş programlı ankastre bulaşık makinesi on dört bin lira. Xiaomi dört port üç bin megapiksel Writer bin dokuz yüz lira. Xiaomi T W S AirPods iki Pro Bluetooth kulaklık bin yüz lira. Xbox kablosuz oyun kumandası iki bin altı yüz lira. Xbox serisi X bir T B S S D oyun konsolu yirmi dokuz bin lira. Lenovo Tab M on Plus yüz yirmi sekiz gigabayt dört gigabayt RAM on nokta altmış bir inç tablet yedi bin lira. Infinix Hot otuz yüz yirmi sekiz gigabayt dört gigabayt RAM cep telefonu altı bin iki yüz lira. Samsung Galaxy A elli beş yüz yirmi sekiz gigabayt sekiz gigabayt RAM cep telefonu on yedi bin lira. iPhone on altı Pro Max iki yüz elli altı gigabayt cep telefonu doksan dokuz bin lira. Profilo elli inç dört K Ultra H D Android Smart L E D T V on beş bin lira. Samsung altmış beş inç dört K Ultra H D Smart Neo O L E D T V elli dokuz bin lira. Samsung yetmiş inç dört K Ultra H D Smart L E D T V otuz altı bin lira. Colombia kadın mont yedi bin lira. Colombia erkek mont altı bin beş yüz lira.
Colombia Powder Light erkek yelek dört bin beş yüz lira. Colombia erkek yağmurluk altı bin lira. Colombia kapşonlu kadın mont sekiz bin lira. Colombia kadın mont dokuz bin lira. Colombia erkek polar iki bin sekiz yüz lira. Colombia Colombia erkek mont on bin lira. Fjällräven Kanken unisex sırt çantası dört bin üç yüz lira. Jacquemus kadın çanta yirmi bin lira. Skechers erkek ayakkabı iki bin dört yüz lira. Skechers kadın ayakkabı iki bin beş yüz lira. Skechers erkek ayakkabı iki bin iki yüz lira. Skechers erkek ayakkabı üç bin altı yüz lira. Evdemo Prag altı kapaklı iki çekmeceli aynalı gardırop altı bin üç yüz lira. Evdemo Eva iki kapaklı erzak kiler dolabı dört bin beş yüz lira. K Z Y Mobilya Güney ayakkabılık bin iki yüz kırk dokuz lira. K Z Y Mobilya on bölmeli kitaplık bin yedi yüz lira. Evdemo çamaşır makinesi üstü banyo dolabı iki bin lira. Turksit Şok oyuncu koltuğu üç bin iki yüz lira. Karaçom Yaren beş kapaklı iki çekmeceli dolap beş bin beş yüz lira. K Z Y Mobilya sekiz raflı çok amaçlı dolap bin yedi yüz lira. Evdemo Millennium profesyonel oyuncu masası bin beş yüz lira. Evdemo Aden dört kapaklı iki çekmeceli gardırop dört bin altı yüz lira. Remax iki kapaklı çok amaçlı dolap bin yedi yüz lira. Bofigo beş raflı mutfak bangosu bin altı yüz lira. Bofigo geniş çantalı sehpa beş yüz yirmi dokuz lira. Bofigo beş raflı metal mutfak düzenleyici bin lira. Evdemo Leo kitaplık çalışma masası bin üç yüz lira. Bofigo Dora dört sepetli oyuncak dolabı bin yüz lira. Bofigo üç bölmeli düşer kapak ayakkabılık bin üç yüz lira. Room Store Lena T V sehpası dokuz yüz lira. Bofigo çalışma masası yedi yüz lira.